Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Kırık, Yığılca.
Hadi bereketli olsun. Hayırlı akşamlar, nasılsınız? Hanımefendi hayırlı akşamlar. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ablalarımız kestane almaya.
Bolu'dan geldiniz, hoş geldiniz. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Allah size bereketli bol kazançlar versin.
Başkanım çok ısrar ettim.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Nasılsın?
Oradaki röportajımızda kapalı yer istemiştim.
Evet, işte kapalı yer, evet.
Hatırladınız değil mi? Bir karanlık bir akşamdı.
2 sene sonra kapalı bir yer.
Çok sağ olun.
Nasıl?
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek. Abi merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizleri sormalı.
Hamdolsun, sağ olun. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz. Bize güzel bir mekan kazandınız.
Nereden? Nereden geldiniz?
Düzce Turaplar Köyü.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun efendim.
Burası kapalı bir yer, gayet güzel oldu.
Çok güzel oldu bizim için, müşteri.
Allah size bereketli bol kazançlar versin.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Rabbim size sağlık, uzun ömürler versin efendim.
Amin, amin cümlemize.
Görevinize başarılar temenni ediyoruz.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Merhaba, hayırlı akşamlar.
Sağ olasın Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın? İyi misin? Allah iyilik versin. Nasıl gidiyor?
İyi Sayın Başkanım.
Çok güzel, devam. Çok güzel.
Allah razı olsun. Eskiden çok güzel.
Burası kapalı bir yer.
Hem vatandaşlar için de
Önceki çok derme çatmaydı. Şeydi yani açıktı, kapalı, karışıktı. Bu düzenli bir yer oldu.
Allah razı olsun Sayın Bakanım. Hem vatandaş da geliyor, çok iyi oluyor.
Yok, çok güzel.
12 saat bile durabilir. Şansı var Sayın Bakanım.
Gayet güzel. Allah bereketli bol kazançlar versin. Ben 2 sene önce geldiğimde diğer tarafa yağmurlu bir geceydi ve çok kötüydü. Bu kapalı yeri yaptık. Bu daha iyi oldu.
Hayırlı uğurlu olsun milletimize.
Evet. Sağ olun. Kolay gelsin.
Anlaşamadık başkanım.
Niye ya?
Anlaşamadık.
Niye?
350 dedik abi, anlaşamadık. Başkanım.
Bir fiyat verdim başkanım.
Aramızı bulun bunda ya.
Ya yok, beni karıştırmayın ya.
Bulun siz.
Vallahi beni karıştırma.
350 dedik biz.
O kaç veriyor?
O 400 dedi. Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun abi. 390. 4 lira. 4 lira. Hayırlı olsun. Tamam daha konuşma. Bırak. 390.
Ya bir 5 daha ver de 3.95 olsun. 3.95.
Hayırlı olsun.
3.95 hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin.
Sayın Bakanım.
Kolay gelsin. Ne haber?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Koşturmaya devam cümlemize.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
İyisiniz inşallah. Hamdolsun. Güzel bir yer kazandırdınız.
Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Burası Düzce Hamidiye Mahallesi, pazar yeri. Bu pazar yerini kestaneciler için tahsis ettik. Her hafta 2 gün pazar akşamı ve çarşamba akşamı akşam saat 19'da başlayan kestane pazarı var. Bu pazar aslında bölgesel bir pazar. Sadece Düzce'nin değil, Düzce'nin çevre illerinden de gelen kestane üreticilerinin pazarı.
Türkiye'nin en güzel kestanelerinin bu pazarda satıldığının bilinmesini isterim. Ve bütün herkesi Düzce'deki bu kestane pazarına gelmeye, buradan alışveriş yapmaya davet ediyorum. Bu sene kestanelerde biraz ürün azlığı var. Ürün az ama çok lezzetli. Herkesi Düzce'de Hamidiye Mahallesi'ndeki bu kestane pazarına ziyaret etmeye, buradan alışveriş yapmaya davet ediyorum.